Deyince oldu mekanı mekan içinde, o hak ile vücut buldu zamanı zaman içinde.
Ancak azamet ve ikram sahibi olan Rabbinin zatı baki kalacaktır.
O Celil'dir. En güzel, en estetik, en eksiksiz ve sonsuz ömürlü olan. O Celil'dir. Akla gelebilecek ve gelemeyecek her bakımdan en hoşa giden ve hoşnutluk verici olan. O Celil'dir.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma, beni senin didarından ayırma.
Herkesin ve de her şeyin gönüllü boyun eğdiği Allah. Mutlak güç, kuvvet ve de kudreti zatında barındıran Allah. İktidarı iyilikle, güzellikle harmanlayıp, disipline etmek ve de öğretmek için kullanan Allah.
Dini imandan ayırma. Sararıp soldum döndüm hazanım,
Ululuk ve aşkınlığın mutlak menbaıdır Allah. Sonsuz derecede önemli, zamanlar üstü olandır Allah. Başı ve sonu olmayan bir değeri fısıldarken, ölçülmez bir fehamet ve feraset timsali olandır Allah.
İhtişam sahibi ve pek cömert olan Rabbinin ismi ne yücedir.
Tecelli ettiği ne varsa her daim güzel kılan Allah'ım. Diler ise, diletirse kulunu muazzez eyleyen Allah'ım. Gönüllü boyun eğdiren, gönüller inşa ettiren, çıkarsız çıkılan yollarda kulunu güçlendiren Allah. Ya Allah, Ya Celil, Ya İlah. Güç yetmeyen, yenilmeyen, zulme müsaade etmeyen Rabbimsin. Sana geldim, sen bilirsin.
En güzel olan zatından pırıltılar üflemeni, önemsizlikten uzak makamlara yöneltmeni, hayırlı, uğurlu ve de kutlu bir insan olabilmem için beni içten ve de dıştan kuşatıp kıymetlendirmeni, şahsımı adınla ve dahi adına harekete layık görmeni, ömrümün sonu gelmeden ecelime sarılarak koklaşmama müsaade etmeni, tecellinle şereflendirmeni diliyorum. Diler misin?
Onlar dinlerini eğlence ve oyun edindiler ve dünya hayatı onları aldattı. Onlar nasıl kavuşma gününü unutup ayetlerimizi inkar ettilerse, biz de onları unuturuz.
Ey Allah'ım, beni senden ayırma. Beni senin didarından ayırma. Seni sevmek benim dinim, imanım. İlahi.